Evet arkadaşlar, hepinize yepyeni bir videodan merhaba. Bugün yeni gelen T D yüz on D'mizi biraz tanıtacağız, inceleyeceğiz. Öncelikle bildiğiniz üzere sıradan klasik T D'de, e, ön ağırlıklar iki bin yirmi bir model olduğu için naylon kaplama gelmiyor. Normal eski dökme ağırlık. İnce lastik. Traktörümüz yedi yüz elli saatte. Şöyle BLUEMASTER yazısını kabortada tam şuradaydı bildiğiniz üzere. Onu şuraya almışlar. Ondan sonra şu an dışarıda herhangi bir değişiklik yok. iki bin yirmi birin ikinci yarısından sonra aynalar çift ayna oluyor. Ee, yine arkalarımızda ince lastik. Hava tüpü bildiğiniz üzere T D doksanda dikti. Bunu da yataylaştırmışlar. Arka tarafa bir muhafıza eklemişler. Ee, arka ağırlıklara gelecek olursak bunlar kaplama olmuş. Yani bunlar kaplamaya dönmüş. Aynı T T elli beşteki gibi. Ama ön taraftakiler, e, nasıl diyeyim, hala aynı dökme. Şöyle bir ekimiz de yok. Yine çift aynı olduktan sonra buraya da ufak bir siyah parça eklediler. Ondan sonrasına iki tane çalışma ışığımız bildiğiniz üzere. Arka tarafına gelecek olursak pistonlu orta kol var. Kendi üstünde geldiği çizgili işaretli olan. Biz söktük. Yine altı çıkış olarak geliyor ve en önemli, en mühim detaylardan bir tanesi yardımcı piston desteği. Hemen hemen yaklaşık bir ton kadar fark ettiriyor kaldırmada ve daha hassas bir işlem yapmanızı sağlıyor. <clears throat> Yine şu dışarıda şöyle göstereyim. Bunu yeni serilerde yine koltuğun arkasına içeriye alıyorlar. Şöyle iki adet çalışma ışığımız. Yine farlar içeride. Yeniye göre yeniler biraz daha şöyle oluyor. Bu biraz daha içeride gömmeli bir far yapısı var. Kabin takozlarından vazgeçemiyorlar. Ondan sonra kurt ağzımız mevcut. Kurt ağzı kollarımız. Buradan tabi bu fabrikada geliyor. Pistonlu orta kolla beraber. Onda bir değişiklik yok. Cerdişlilerimiz yine mevcut. Şöyle göstereyim. Yani öyle ahım şahım bir fark yok. Ama yeni yenidir. Ve doksan ile yüz on arasındaki fark cidden yani gözle görülür, hissedilir bir fark var traktörde. Şöyle gösterecek olursam. Dediğim gibi dışarısında öyle çok bir fark yok. Ee, bir de yani ufak tefek detaylar tabii ki bunlar önemli değil ama mesela şurası biraz daha dardı. Şunun çapındaydı. Bu boğumu biraz daha genişletmişler. Demek istediğimi anlarsınız. Ee, bu delikli delikliydi. Bunu düz sac yapmışlar. Dediğim gibi BLUEMASTER yazısını öne almışlar. Öyle de bir değişiklik yok. Bunlarda akü şarteli yok.
E, T T elli beşteki gibi ya da yenilerdeki gibi direkt e, marş kapatıyorsunuz. Kendi kapatmıyor. Sizin kapatmanız gerekiyor. Yine aynı ön tarafta iki adet çalışma lambamız. Normal design T D yüz on. Tabii biz ikinci el aldık. İkinci el ama yedi yüz saatte. Bizden önceki e, sahibi şu aşağıda sırta değiyor, sınıra değiyor, eğiliyor diye bunu biraz yukarıya kaldırmış. Şöyle göstereyim. Normalde taş şuralarda falan oluyor basamak. Tabii sınırlarda falan daha iyi oluyor ama binerken biraz da zorluk. Bismillah. Şimdi şöyle göstereyim o tarafa geçmeden. Şu biraz değişmiş. Bu biraz daha yumuşak. Tabii yine sertliği var. Arabadaki araçlardaki gibi değil ama illaki bir sertliği var. Halı aynı T D doksandaki, biraz da kullandık bunu. Malum kış mevsimi olduğu için de e, adını siz söyleyin. Çamur, toprak mevcut. Şimdi şöyle indireyim. Aynı bildiğimiz üzere e, devir, yakıt, hararet, traktörü saati, ikaz lambalarının olduğu bölüm. Şöyle kapıyı da kapatalım. Şöyle göstereyim. yedi yüz elli saatte zaten traktörümüz. Çift çeker düğmemiz, diferansiyel kilidimiz, dörtlümüz sağ tarafta yine mevcut. Ve T D doksandan büyük farklarından bir tanesi. Tabi o da yağlıydı, bu da yağlı. Ama şunun hafifliği gerçekten yani fark edilecek derecede var. Tabi Power Shuttle şöyle tık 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 olmayabilir ama yine bir farkımız var. Viteslerimiz yine şıkır şıkır. Şöyle. Aynı şekilde takviye viteslerimiz. İkiye tam geçiremedim. Onu kabul ediyorum. altı adet valve çıkışlarımız buradan kontrol ediyoruz. Yine böyle kilitli kalabilme özelliği var. Şöyle göstereyim. Eğer bir sürekli bir yağ basıncı istiyorsanız bunu öyle kilitli bırakabiliyorsunuz. Bunu zaten söylemeye gerek yok. Ee, hep şeylerinden bahsetmeyelim. Yani şunu çalmışlar. Yani fabrika çalmış yani. Ayna vardı. Demirini koymuşlar. Aynayı koymamışlar. Aynı şekilde sağ tarafta ışığımız mevcut. Sol taraftakini yine fabrika çalmış. Gördüğünüz üzere. Öyle çaldığı başka da bir şey şu an <laughs> göremiyorum.
Ee, tabii bu üstündeki naylon servisten konulan naylon. Şöyle göstereyim. Orada biniyorlar ediyorlar. Koltuk falan kirli olmasın diye koyuyorlar. Ya ben şunu tam anlayamadım. Mesela T D doksanda şu ikisi yok. Hatta iki bin on sekiz on yediden önce şu iki düğme yok. Yani şöyle düşünün şu paneli. Ama bunu da koymuşlar ama yine boş koymuşlar. Bunun mantığını ben anlayamadım. Yani şöyle dört satır değil de üç satır vardı. Neyse, ya bizim doldurmamız için koydular ya da gelecek serilerde buraya yeni bir opsiyon düğmesi ya da kontrol düğmesi eklemek için. Tabi yine depe lambamız, arka aydınlatma ışığımız, ön aydınlatma ışığımız, ön sileceğimiz, çakmaklığımız, fan ayarımız, sıcak soğuk, teybimiz. Aa, şunu da söylemeden edemeyim, edemeyeceğim. Ses kalitesi cidden baya baya değişmiş. Yani bundaki ses kalitesi öbür yani T D doksanla kıyaslanamaz o derece. Yine, e, hava filtremizin, yani bunun ne işe yaradığını ben de bilmiyorum ama kullanışlı bir şey diyebiliyorum. Yani kullanışlı bir şey derken içerideki hava ile ilgili bir şey. Yine altı adet klima çıkışımız. Şöyle göstereyim. Hostes koltuğumuz aynı şekilde bir değişmesi yok. Şurada hafif kabarcıklar olmuş da onlar sorun değil. Sol tarafta göz, göz. Ondan sonra kuyruk çalıştırdığımız sarı kol, el frenimiz, hava tabancamız. Çok ufak bir şey olarak görünüyor ama cidden çok kullanışlı yani hava tabancası. Hele ki arazide. Şuradan devrim, e, kuyruk milimizi boşa, teker ayarına ve arkadaki ayara aldığımız kolumuz. File kimsenin kullanmadığı ama her traktörde olan. Yani şu fileyi şöyle bir kenara koysalar, şöyle daha büyükçe, yani daha kullanışlı olabilir diye düşünüyorum. Yine el gazımız, lift otomatiğimiz. Abi size şöyle söyleyeyim. Ya yapıyorsunuz, iki bin yirmi model traktör alıyoruz. Ya mandal nedir ya? Yani örnek vereceğim. üç bin elli iki bin sekiz model. Adam şuraya düğme koymuş ya. Yani iki bin yirmi model traktör alıyoruz. Şimdi siz de diyebilirsiniz, madem lift otomatik istiyorsun git T R beş al diye. Ama benim işimi bu görüyor yani. Benim tarlalarımda bu traktör dönüyor. T R beş belki dönmeyecek. Belki gücüm buna yetiyor. Yani şunu, şu hava atığı düğmesi mandal yerine bir düğme teferruatı çok zor bir şey değil diye tahmin ediyorum.
Ne bileyim, ilginç. Yani New Holland'ı kınadığım konulardan birisi. Hala mandal. Yani parmak ağrıtıyor, düşünsenize. iki yüz dönüme giriyorsunuz. Tak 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 tak. Yine el gazımız. Hafif sert. Ayak gazıyla bağlantılı olduğu için. O da halatlı. Artık ona bir şey demiyorum. <coughs> Arka kolları kaldırıp indirdiğimiz kolumuz. Şu hassasiyet kolumuz. Onun haricinde başka da bir şey yok. Teybi biz değiştirdik. Kendi teybinde Bluetooth yoktu sanırım. Biz aldığımızda. Bluetooth'lu bir teyp taktırdık. Öyle yani. Şu anda başka anlatabileceğim bir şey yok. Kış sezonu herhangi bir işimiz de olmuyor. Olsa keşke kullansak, videosunu çeksek, sizlerle paylaşsam. Yine arka kelebek camımız. Kelebek diyorum pardon, arka iç camımız. Yine kelebek camlarımız mevcut. Bu şekilde yani. Ne, sırada NewHolland T D yüz on. Anlatabileceğim çok bir şey yok. Yani zaten bilindiği için başka bir şey anlatmak istemiyorum. Yani bilinmedik bir şey yok traktörün. Hemen hemen her hanede, her yerde olduğu için çok bilinmedik bir traktör değil diye düşünüyorum. Ama söyleyecek olursam aynası, ışığı cidden, yani ayna ışıktan ne istiyorsunuz? Hadi onları çaldınız, bari şuraya lift otomatik koyun. Onları almışlar da bunu koymuş diyebilir, diyebilelim yani. Gerçekten çok ayıp. Diyecek bir şey bulamıyorum. Buradan da yazın topladığımız mısırlarımız hayvanlara veriyoruz. Bu şekilde NewHolland T D yüz on D. He, şunu da çıkarttık. Bunu biz çıkarttık. Çünkü kontağı açtığımızda, traktör çalıştırmadan önce kızdırma moduna getirdiğimizde içeriden bir dit dit sesi çıkıyor. Yani o sesle dayanamayız biz. Yani sürekli onun açık olması bizim için yani kullanışlı değil ya. Kullanışlı değil cidden. O yüzden çıkarttık. Çok da bir önemi yok bizim için. Bu şekilde yeni aldığımız T D yüz on D bu. İnşallah bir sürü videosu tarlada zorlatma, çizer, çiğit, tapan, cart, curt sizlerle birlikte paylaşacağım. Ee, kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.